Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta Klan Savaşı yapacağız. Bir de inşaatçı çırağı ikinci seviyeye kadar yükselteceğiz 5 tane hesaptan. Ve ayrıca bir tane şey yapacağız. Bu altın biletteki kahraman şeyini kullanmayı düşünüyorum. Haydi bakalım, güzel bir video olması dileğiyle Klan Savaşı, bir de inşaatçı çırağını yükselteceğiz. Bu videoda güzel bir video olur inşallah. Sen ne ayaksın oğlum? Sonradan şey yapacağım. Birlik'e bakalım. Okçu kraliçe falan. Çok güzel birlik saldıracağız. Şimdi nereye saldıralım? Sonradan güzel bir ordu. 3 üçleyebileceğimiz bir ordu seçiyorum. Tamamdır. Zaten bunun düzeni aynı zaten. Bak zaten köylerin hepsi aynı ya. Var ya, ben bunu sıkılırım saldırırken. Neyse şuna bir saldıralım. Bu muydu ya bu? Bunu daha önce bir öncekini üçlemiştim bir gün önce. Aynı taktikte yine üçlemeyi düşünüyorum. İnşallah üçlerim. Taktikte şöyle yapmıştım. 1 2 3 yukarıdakileri halletmiştim. Bir de şunu halletmiştim. Tamamdır. Sonra bunu hallettim. Sonradan okçu kraliçe prenses aldım. Buradan da zıpkını saldım. Şuradan Ejder birazcık temizlik falan yapsın. Tamam, orada hava savunmaları falan gitti. Tabi birazcık elektroya yazık oldu. Çünkü bayağı bir elektroya yükleniyorlar burada. Elektro atmasam iyi olacaktı zıpkın içine. Sağlık olsun bakalım. Şuradan içeriye dalabilmek için bayağı bir içeriği temizlik yapsın bunlar bakalım. Temizlik yapmaya başlasınlar. Ondan sonra direkt içerideki savunmayı çökerttikten sonra içeriye dalacağız arkadaşlar. Lan burada şey bitmemiş mi? Aa, o. Beklemediğimiz bir sürprizle karşılaştık. Ama yine de gerçekten beklemiyordum yani bu sürprizi. Hem elektro çıktı ortaya hem de hava savunması tam böyle iyi şey olmamış. Kaybolmamış. Sağlık olsun bakalım. Sonradan bir iki yıldız alabiliriz diye düşünüyorum. Yani iki yıldız alabileceğimizi düşünmemeye başladım. Çünkü olmuyor. Çok kolay dedim, maçı kaybettim. Belediye binasına saldırsanıza. Saldırın. Hayır. Şaka ya bu. Gerçekten <laughs> şaka ya var ya. Yani, Allah'ım ya. Neyse bunu zaten çok bir şey cacık çıkmaz arkadaşlar. İki yıldız aldık bunu ya. Şaka gibi ya. Neyse. Şuradan diğer hesaba geçelim. Metehan 2'ye geçelim bir. Metehan 2 ile onu fulllemeyi düşünüyorum. İnşallah fullleyelim.
4 tane hesabım kaldı. Şimdi 1 2 bir hesap yapalım. 3 4. Yani bunu da fullersem saldıralım buraya. Dur bir. Saldıralım ya. Saldır gitsin. Bir sefer kesin 3 yıldız almayı planlıyorum. Yani çok sinirlendim. 1 2 3. Tamamdır. 1 2 3. Lan neyse dursun orada. 1 2 3. Tamamdır. Şunu da indirdik. Başka bir hava savunması kalmadı gibi. Sonradan Barbar'ı gönderdim. Buradan da Prens'i gönderdim. Arkasına da zıpkın. Buradan da ejderha. Zıpkın hava savunmasını indirirse çok güzel olacak. Zıpkın hava savunması indirdi. Buradan ejderha falan. Klan Kalesi'nde de ejderha var arkadaşlar bu arada yani. Klan Kalesi'nde de ejderha var. Şuradan Barbar'ın gücüne bastım. Bayağı bir temizlik yaptı Barbar. Şuradan Prens'in gücüne de bastım. Şuradan bir... Siz nereye gidiyorsunuz evladım ya? Tam içeri doğru, merkeze doğru saldım gidiyor arkadaşlar şu anda. Merkeze doğru ejderhalar saldım. İçerideki savunmayı çökertebilirsek ne mutlu bize diyelim yani. Bundan da tek yıldız ayrılırsam kafayı yerim bir kere ben yani sinirle. O kadar ejderha klan kalesi başkentle alaka. Belediye binasının yanına geldi. Tek belediye binasını <laughs> almadan giderse kafayı yerdim. Neyse buradaki savunmayı bir hızlı bir şekilde çökertelim. Yani savunmayı çökerttikten sonra zaten bir şey kalmıyor. Tamamdır. Burada bir ananı satayım ya. Bizim barbarın anasını ağlatmış. Balon. Her neyse buradan 3 yıldız aldık gibi gözüküyor. DM'in çok ufak bir hatadan dolayı maçı kaybettik. Sonradan büyücü kulesi, okçu kulesi falan kaldı. Bunlar fast fist arkadaşlar. Yani fast fist dedikten sonra benim ejderhaların ölmesi yok mu <laughs> yani? Çok böyle yani. Sonradan bir tane okçu, bu büyücü kulesi falan kaldı. Tamamdır, sen onu al aslanım. Senin var ya taşıklarına kurban. Tamamdır arkadaşlar, bunu 3 yıldız aldık. Yani DM'in az önce saldırdığımda şey alamadıydık anasını satayım ya. Tek yıldızla ayrılmıştık. Sağlık olsun bakalım. Yani 30 saniye falan kaldı. 30 saniye yetiştiririz diye düşünüyorum.
Lan balonla ne alıp veremediğiniz var. Neyse. Buradan 3 yıldız aldık ama bir yıldız daha önce aldığımız için şimdi 2 yıldız aldık buradan. Üçledik de 2 yıldız aldık. Lan nereye gidiyorsun? Hava, aha, havan varmış. Tamamdır, bitti arkadaşlar zaten. Tamamdır, şöyle. 2 yıldız daha geldi sonradan. Güzel bir maçtı. Sonradan direkt Metehan 3'e geçelim. Metehan 3. Şimdi burada Metehan 3'te şuna saldırmayı planlıyorum. Metehan 3, Metehan 4, Metehan 5. Son ikisini de Allah kerim. Saldır bakalım da. Tamamdır, çok güzel bir gözlülük yapalım bir. Yani aşağı yukarı az önceki taktiği uygulayacağım yine. İnşallah başarılı olabilirim yani. İlk önce yukarıdaki hava savunmalarını bir çökertelim. Şöyle iki tane gönderdik. Bir tane daha gönderelim. Tamamdır. Şuradan bir gönderdik. Bir tane daha gönderelim. Bir tane daha derken tamamdır. Bu yukarıdakine de gönderelim bir tane. Buna da bir tane gönderelim. Buna biz bir de zıpkın göndereceğiz. Ama ilk önce bir barbarla prensi salalım. Arkasına zıpkını salalım. Zıpkın bunu indirirse çok güzel olacak. İndirdi gibi. Tamamdır. Bunu indirdi arkadaşlar. Şuradan bir temizlik yapmaya başlayalım. Barbar ilerliyor. Buradan barbarın gücünü aktif bir şekilde bastım. Şu an temizlik başlasın. Sonra güzel bir temizlik olur diye düşünüyorum. Tabii içerideki savunmayı çökertirsem dışarısı basit yani. Sonradan tamamdır. Şöyle bir tane daha ejderha saldım. Sonradan saldım ejderha. Aferin bana. Şimdi ben buradan köşeden saldık oraya gelecekti. Çok güzel. Şimdi buradan saldığım köşeden saldığım şey direkt belediye binasına gidecek bak. Gitti mi? Aynen. Direkt belediye binasına. Direkt belediye binasına gidiyor. Tabi bu da savunmayı çökertir içeride. Savunma çökerse bizim işimize 3 yıldız almamız daha kolay olur. Arkada hava püskürtücü falan var. Bu birazcık sıkıntı yaratacak. Bizde sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Buradan 2 yıldızı da aldık gibi. Tamamdır.
Aynen. Oha. Tamamdır arkadaşlar. Savunma falan kalmadı. Yani savunmayı tamamen çökerttik gibi şu anda. Yani öyle gözüküyor yani. Benim gözümde öyle. Şu anda bir hava savunması, okçular falan kaldı. Ama benim ejderhalar okçulara yetişemez. Çünkü okçu ejderhaların canı çok az yani. Üçleyememe ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Yani %80'lerde falan kalırız diye düşünüyorum tahminlerimde. Zaman da yetmeyebilir çünkü öyle yani. Sonra bir okçu kulesi var. Okçu kulesi çok bir şey yapmıyormuş zaten ya. Yani onun için zaman sıkıntı. Zaman sıkıntı olmasa zamanı aynen zaman sıkıntı olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zaman sıkıntı olduğu için maçı kaybettik. Yani 2 yıldız aldık. Güzeldi. Metehan 3'ten Metehan 4'e geçiyorum şu anda. Metehan 4'te de aşağı yukarı sistemler aynı. Bir alt belediye binasına saldıracağım şuradan. Aynen. Şuradan bir birliği kontrol edelim. Bir birlik 32 seviye kraliçe, 10 seviye şey var. Minyon prens tamamdır. Çok güzel. Sonradan bir gözlülük yapıp saldıralım. Ya kolaymış zaten. Dedikten sonra bir de 2 yıldız almamış yok mu? <laughs> İnşallah güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Sonradan bir hava savunmalarını çökertelim. Tamamdır. Sonradan bu da bitti. Tamamdır. Bu da bitti. Tamamdır. Sonradan bir zıpkını gönderelim. Arkasına prens, okçu kraliçe. Au. Çok güzel. Oradaki şeyi indirdim. Evet, sonradan şey arkadan göndersek iyi olur. Çünkü hava püskürtücüleri arkadan esiyor. Buradan prens okçunun kraliçenin yeteneğine bastım. İnşallah güzel bir üçleyebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah üçleriz ya. Hava savunmaları falan telef ettik de. Yani bakacağız bakalım. Arkadan da savunma geliyor. Güzel. Belediye binasına yaklaştık şu anda. Yani nanik yapacağız adamın nanik. Güzel bir maç olacak gibi yani oldu gibi. Üçledik gibi arkadaşlar. Adamı üçledik aynen, çok güzel.
Bravo bize, bravo. Büyük başarı elde ettin. Bunu ödüllenmesi lazım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Güzel bir ilk başta tereddüt etsem de ondan sonra maçı kazandık, kazanmayı bildik yani. Şuradan bir Metehan 5'e geçelim. Metehan 5. Metehan 5'te de aşağı yukarı birlikler aynı zaten. Şuradan güzel bir saldırı yapalım Metehan 5'te. Şuradan 12 seviye, 12 tane 5 seviye ejderha, 11 tane 7 seviye elektro falan var. Elektro diyesim geliyor ya, yıldırım. 10 seviye şey falan var, 32 bu okçu kraliçe falan. Saldıralım gitsin ya, bunu hiç gözlülük yapamayacağım. Vay, zaten bunu hava savunması tamamen bertaraf. Şuradan hemen bir hava savunmasını alalım. Yani bunu çok kolay bir şekilde üçledik gibi geliyor bana. Tamamdır, zaten bunu şuradan köşeden salacağım. Şuradan zıpkını çaldım. Yukarıdan da başlayacağım. Tamamdır. Zaten bu çok kısa süre zorlanacağını zannetmiyorum. Hızlı bir şekilde maçı bitiririz diye düşünüyorum. Aynen. Okçu kraliçenin yeteneğini bassam acaba ya? Daha hızlı bitmesi için maç. Neyse bekleyelim ya. Hava savunmaları falan. Daha cana 3 seviye şey var. XA var. 3 seviye bomba kulesi var. 11 seviye topçu var. Daha cana şeyler de maxlanmamış. Büyücü kuleleri de maxlanmamış. Sadece iksir depoları falan maxlanmış. Birlikler de maxlanmamış daha cana. Adamın savunması kötü. Niye bastığını ben de bilmiyorum. Sonradan Okçu Kraliçenin yeteneğine de basacağım artık. Çok sıkıldım. Hızlı bir şekilde bitsin. Tamamdır. Aşağı yukarı. Aynen. Bitti arkadaşlar. Şurada birkaç bir şey kaldı zaten. Tamamdır. Hızlı bir şey. Ay! Vallahi son anda var ya, şaka maka aga. Lan sen ne istiyorsun oğlum? Kalbimi durdur yazdım var ya. Bir anda böyle elim şeye gitti. Maçı bitire falan gitti. İyi ki maçı bitirmemişim. Neyse şuradan hemen bir şey yapacağım bir. 18 saat ananı satayım ya. Bunu iptal etmek istiyorum çünkü bu arada iksirler boşa gitmesini istemiyorum. Şuradan bir 10 tane 20 tane iksir bastım. Şuradan güzel. Bir tane daha şey yapalım.
Altından basalım. Çok güzel. Buradan başka ne yapabiliriz derken şey yapacaktık biz ya, dur aynen. Tabii şey varsa 20 tane kara iksir deposu falan varmış. Bu arada başka bir şey yokmuş. Sonradan bir birlik basalım. Birlik basalım da aynı. Şeye basalım. Barbara basalım. Onun arkasına şey yapacaktık biz arkadaşlar. Çırağı ikinci seviye yapacaktık. İkinci seviye çırağı, inşaatçı çırağı hayırlı olsun. Bu arada direkt şey yapacağım tabii. Barbara atacağım. Barbara atalım bakalım. Hayırlı olsun bakalım. Sonradan Metehan 5'ten Metehan 2, Metehan'a geçelim. Metehan'da yine aynı şey yapacağım. Bu inşaatçı çırağını ikinci seviye yapacağım. İnşaatçı çırağı nerede? Şurada. Bunu ikinci seviye yaptık. Bakalım sonra bir barbar bir gün 15 saat. Normalde bir gün 17 saat. 2 saat yardım ediyor. 2 seviyede 2 saat. 3 seviyede 3 saat yardım ediyor. Ya son seviyede de 8 saat. Son seviye 8 seviye 8 saat yardım ediyor. Metehan'da bu tamam. Bu da bir şey yapacağım ayrıca bu. Aynen. Şuradan bir büyülü şeye bakalım. Tamamdır. Metehan'dan Metehan 2'ye gidelim. Bu arada da inşaatçı çırağını 2 seviye yapacağız. Bunu da aldık. Çok güzel. Kahraman kitabı var. Onu bir şey yapacağım. Kullanacağım. Kahraman kitabını kullanıyorum. Tamamdır. Şimdi buradan başka ne yapacaktık ya biz? Dur aynı. İnşaatçı çırağını şey yapacaktık. Yükseltecektik. İkinci seviye yapacaktık. Okçu kraliçeye bas gitsin. Tamamdır. Günde 2 saat çalışarak bize bayağı bir fayda sağlamasını düşünüyorum. Bu oradan Metehan 3'e geçtik. Metehan 3'te de yine okçu kraliçe. O tamamdır. Bu oradan 2 saat 2 seviye yaptık. Bunun dinlenmesi bitmemiş daha canına. Onun için ikinci seviye yaptık. Güzel. 700 elma, 750 elmas toparlamam lazım. Sonra Metehan 4'e, Metehan 5'e geçtik ya. Allah kahretmesin. Metehan 5'e geçtik. Sonra hemen Aynen Metehan 5'e geçmişiz. Doğru tahmin yapmışım. Metehan 4'e geçmemiş lazımdı. Elim yanlışlıkla dokunuverdi. Şurada hemen şeye geçelim. Metehan 4'e. Metehan 4'te de 750 elmas istiyor. 3. seviye. 2. seviye oldu şu anda. İnşaatçı. Güzel, bayağı bir elmas biriktiriyorum şu anda inşaatçı çırağına. Kaç gün çalışmış? Tamamdır. Bu kaçıncı seviyede? Belediye binası 11'de açılıyormuş. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.